Evrim siz bastırmayın anneciğim. Leave it.
Hayır, ben yaptım.
Şey bu yapışmış da ben.
Un serp üzerine.
Tamam. Dur.
Un serp.
Elif'ciğim bırak hani. Heh.
Hayır, ben yaptım.
O günlere gidersin.
Hayır. Önce. Bir dakika.
Ya anne ben
O günlere gidersin.
Anneciğim I'm in live. Live.
Hamuru yerine kapımı tükürdü gitmişsin ya.
You don't wanna be in the... You don't wanna be seen in the live.
Yaparsın.
Evrim koy kızım oraya. Koy.
O günlere gidersin.
Yapışmış.
Size hoş geldin.
O güzeldi.
Sağ ol size, sağ ol Fatma.
Ne un burada ah.
Şuraya geç.
Ah.
Hı.
Buralar, buralar, buralar.
Ayşe Bey yağlı yapıyor.
Makarna keseceğiz.
Makarna kesiyor. Gideceğim deyince karı bunlarla oyalanıyor gari.
Ayşe un verdi.
Merhaba. Bugün Ayşe Beniz.
Ayşe Bey bugün faaliyette.
Hamur ne yapıyorduk anne bugün? Makarna mı açacağız?
Erişte.
Gene bugün eski evime gideceğim falan deyince gene böyle hamur olaylarına giriştik değil mi anne? Heh. Teşekkür ederim. Heh.
Hani şu gözü bileziklerin kolunda sanki
Tamam anne. Tamam ha. Aman kimse görmesin ha. Hadi bakalım anacığım ha. Ha.
hayır çekti gider korkusu olduğundan tutmuş.
Evet. Evet. Biraz daha un. Unu şuraya koyun çocuklar. Heh.
Evet, evet.
<laughs> O da bilezik de gözükmesin diye. Teşekkür ederiz. Heh.
Hepsini katmadım.
Anneciğim, anneciğim hamurlarıyla oynamayın ebenizin.
O bırak oynasınlar canım bırak.
yuvarlak yapıyorum ya.
Tamam da yani anne, hamur çürür dayı. <laughs>
Biraz ellerine basıp şey etsinler.
Hı.
Unlasınlar basın.
Ama o günlere gider ne şeylersiniz?
Çocuklar bırakın hamuru.
O günlere gider hamur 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 hamur.
Ebeniz istemiyor. Ha, tamam. Anne tamam onlar oynamıyor. Sen de.
Evet. O günlere gidersiniz. Ne sıktı sıktı hamuru mahvettiniz.
Mahvettiniz hamuru. Bırak, bırak, bırak.
Kümbetinize sularını yediniz.
Tamam.
Kümbet oynarsınız, çamur oynarsınız, hamur bu.
Tamam hamur bu.
Anne niye bana soruyorsun?
Hamur bu.
Tamam. Elifciğim istersen sen şu tarafa gel.
Furkan o günleri bozmuşsunuz.
Ya onun pantolonu geldi.
Hamur. Hamur. Hamur o günleri bozmuşsunuz.
Bir şey olmaz ondan. İlk önce bak benim de bak.
Anne biraz çay içer misin? Ara verip çay içmek ister misin?
Ne, ben çay içtim.
Eylül'ün tırnağı büyük değil mi?
Gece çay içmem.
Eylül'ün tırnağı büyük değil mi?
Gece çay içmem.
O niye gelmedi ki? Okula gitti.
Un nerede kız? Un burada. Un burada yani.
Elime, elime. Elime, onu istemezsen elime.
Tamam anneciğim. Biraz daha un ister misin anne?
Yok, yok, dursun şunu halledeceğiz.
Tamam. Buraya dökeyim mi anne unu biraz?
Ben de şimdi.
Hı.
Şöyle çekip düzeltiyorum.
Tamam.
Gel.
Bugün yaklaşık saat 4'ten beri annem bu hamur işiyle uğraşıyor. O da çok iyi oluyor. Hı.
Evet. Şöyle şöyle neyle dedim. Olmadı.
Olmadı mı?
Şöyle öyle edeceksin dedi.
Hı. Hı.
Çekin. Çekin, çekin. Çekin.
Tamam, çekildim hadi. Hı, hı.
Bir de seyrettiriyor ha.
Hı hı. Bunları keseceğiz şimdi değil mi anne? Hı.
Şöyle çek, usulca çek.
Şöyle yapayım mı anne?
Usulca çek. Usulca çek.
Usulca usulca çekelim.
Şöyle düz diye. Düz diye.
Hı, tamam. Bırak kızım, o kendi eben yapar. Ha.
Evet.
Elleme, elleme hamuru.
Olduğuna gidelim.
Ellemeyin.
Ama üçe de mi kaldı?
3 tane, 4 tane kaldı anne.
Oldu olmadı. Aç
Ayşe teyzeniz bugün makarna yapacak. Hı. Tamam anne. Ha.
Etme kızım, ellere ne böldünüz hamuru ucunu?
Evrim elleme kızım. Ben istemiyor ellemeni.
Etme hamuru kuru kuru olur şu anda.
Hı. Kesinlikle yani tavsiye ederim. İyi bir terapi oluyor. Çok sevdiği bir işti zaten. Yani bu ekmeklerin pişmesi falan gerek değil ama hani onu yoğuruyor. Böyle seriyor yere, olmasını bekliyor. Fatma gelsene, baksana bak.
Tazı yağlar gibi. <laughs> Ya.
Fatma abla bir de keselim. Anne keseceğiz mi bunları? Keseceğiz mi bunları hamur keser gibi?
Kurusun birazcık da.
<clears throat> Ha, makarna keseceğiz mi bunlardan?
Biraz kurusun da.
Kurusun mu?
Makarna
Bunu makarna yapan birazını. Birazını makarna keselim, birazını pişirelim. Ne dersin?
sen de giy de makarna da yesin.
Makarna da yapan mı?
Yaparsan hamur pişince daha güzel olur. Pişince keserim.
Hı hı. Tamam. Öyle yapalım. Hı. Hı.
Saç boş mu?
Saç boş, saç altı yanıyor anne. Ben altına biraz ateşi harladım. O biraz azalttım ateşi. Hı. Birazını keselim hamur.
Gel böyle.
Hı.
Ben kötü olmuşum, kötü bir şey yapamam.
Niye kötü olacaksın? Gayet yapıyorsun.
Bir şey yapamam.
Çocuklar yardım edecek ki sana. Heh. Ayşe teyzeniz 93 yaşına girecek inşallah Mart'ta.
93'e girecek. Evet, çok çok beğeni atalım Ayşe teyzemize. Maalesef bu hesabımız biraz pek küçük.
Canlı yayın mı açtınız?
Evet. YouTube'da canlı yayındayız. Normalde TikTok'ta 300 bine yakın takipçimiz var. Ama TikTok'ta videolar biraz daha zor korunuyor.
Ağızda. Ağızda sonradan öyle bak.
O yüzden bu YouTube'daki biraz hesabı büyütmek istemiştim.
Bunlar hiç hamuru hiç etme onlar. Hamuru hiç etme. Şu elde yiyin. Başın üstünde ses boşaldı mı?
Saç boşaldı mı? Ateş daha boşalmadı anne, bekliyor.
Boşaldı mı?
Sen biz
Boşaldıysa,
Ekmek pişiyor.
hepsini bir aç aç hamuru.
boşaldıysa,
Hepsini bir açalım da hamurunu öyle anneciğim. Hah.
boşaldıysa hepsini birden atıveririz.
Evet, öyle yapalım. Hı.
Hamuru kırık kırık atalım.
Çocuklar hamura şey yapmayın.
Etme yavrum. Düşünce siz yiyeceksiniz. Ben istemem bunları.
Hı, siz yiyeceksiniz.
Ben yemem.
Ben kelebek makarna yapacağım.
Etme. Ne kadar almasın kırık kırık hiç etmeye.
Çocuklar ellemeyin hamura lütfen.
Anne bana gösterme.
He.
Tamam da hamurunu ellemeyin. Sinirleniyor biliyorsunuz hamuru elleyince.
Siz hamuru.
Siz sadece yardımcısınız.
Ama elinize gıcık gıcık, elinize gıcık gıcık hamurları yaparsınız.
Ebeniz yardım isterse tamam şey yapacaksınız.
Tamam.
Kandil dinlemeye gidiyorlar. Bugün Regaib kandili ya anne. Camiye gidiyorlar. Camiye.
Aşağı
Kandile gidiyorlar.
kandil gecesi.
Kandil gecesi. Ha. Biz de kandil simidi yapıyoruz işte. Hı.
İyi. Şunu da yumuşak yumuşak bir şey.
Dağıtalım komşulara kandil için. Heh. Yaklaşık 10 yıldır. 10 yıl var mı dayı? Annemin Alzheimer 10 yıl, 10 yılı buldu değil mi?
10 yıl geçti.
Elle, hamuru elle,
10 yılı
10 yıl.
kırık kırık koyma.
geçti bile.
Evet.
Hamurun içinde eski eski çıkar.
Ama son 3 yılda falan bayağı böyle arttı.
Eski eski çıkmaz.
Yaş ilerleyince çoğalttı.
Hı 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 hı. Pek güzelsin kız bugün.
Ben iyi ki
Pek güzelsin. Vallahi güzelsin. Gözüme bir güzel gözüktün. Ha?
saçını sevdim de o. Sevmedim. Şimdi gider.
Vallahi çok güzelsin, haberin olsun. Oldu mu?
Başınız sağ olsun Aynur'cum. Torunlar da etrafında bekliyor. I'm good for every I'm just taking. Get off that place if you want to.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Yardım edeyim mi?
Ucundan aç, ucundan aç da şöyle, şöyle, şöyle.
Merhaba. Hı.
Kaç tane kaldı?
3 tane kaldı. Hı.
Şunlar yeri de kuruya kalacak. Şunu üstü, şöyle üstüne bir ince ince bir bezirdim de olmaz.
Şöyle örteyim mi? Hı.
Olmaz.
Kurumaması için üstünü örtmemiz lazımmış.
O vakit açık olsun.
Hı. Ha, tamam.
O açık olsun.
Hı. Hadi onları da yap artık.
Sonra açık olsun. Yoğunlamaz. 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 Yoğunlamaz.
Kız bugün pek bir güzelsin anne. Bugün bir güzellik var bir sende. Ne yapıyorsun bana bir şöyle bir sen şimdi.
Sen de çatladı öldüreceğim.
Çatlatıp niye öldüreyim? Nazardan mı? Nazardan çatlatıp öldürecekmişim dayı. Ha?
Ha ha.
Kız çok bir güzelliğin var da ne bileyim şöyle bir deyim dedim. Fıstık yeşil de çok yakışmış.
Koca karının eski kız giyeceğinden de güzel olsun.
Koca karının güzelliği olur mu? Çok güzelsin yani hiç.
Biraz zil takmışım koluna.
Ha, bilezik de var kolunda. Teyzeniz mecbur oturacak çünkü yani yürüyemiyor teyzeniz. İşte şu şeyde oturuyor birazcık, bazen çıkıyor, bazen böyle oturuyor. Yani yaklaşık kaç yıldır yürüyemiyor dayım? Kaç yıldır annem yürümüyor? 10 sene, 10 sene falandır yürümüyor yani.
Yüksek. Ancak apal diyor.
Emekliyor bir yerden bir yere gitmek için.
O hamburgerler oynar. Peki.
Çünkü dizlerinde problem vardı.
Peki. Hadi kadar onu pişsin. Yazdıysan kadar pişsin.
Var mı orada hamur? Yok anne, o küçücük bir şey.
Akşama kadar.
Bitmiş, yok yok, hamur yok.
Şundan mı uğraşım, şundan mı? Şundan yere yazmayı ben göstermiş haydi.
Gözü de onlarda.
Geliyor bana.
Şunu yazmayı ne bir haydi.
Anne, when are you finishing the live stream?
Efendim? Hı?
When are you finishing the live stream?
Soon.
Hadi bakayım bir şey.
Anneciğim.
Fashion
Şimdi bunları pişireceğiz. Teşekkür ederiz.
İyi.
Ayşe teyzenizi görmüş oldunuz. İyi akşamlar, iyi kandiller diliyoruz. Biz de.
Hadi gelirsin böyle.
Evet, kandil gecesi. Kandiliniz kutlu olsun, oldu mu? İyi günler. Haydi bakalım, hoşça kalın. Diyelim mi anne? Ha? Ayşe teyzenize. Anne, hayırlı kandiller diyeceğim mi?
Hadi bakalım.
Heh. Dur şu hamuru da bitirelim, kapatalım, olur mu anneciğim?
Cümlemize.
Ha.
Cümlemize.
Heh.
Cümlemize. İki mi kaldı? İki mi kaldı hamur?
İki kaldı. Ha, iki kaldı bak. İki hamur kaldı.
Şarkı mı söylüyor?
Ha?
Evet. Beş.
Ya.
Elif mi?
He. İngilizce şarkı mı Türkçe mi?
İngilizce. Hayır, İngilizce değil, İngilizce ve Kore karışık.
Hadi hoşça kalın.
Orada İngilizce karışık.
Ama ben Kore şey dili bilmiyorum. O yüzden sadece İngilizce kelimeler söylüyorum. Ama biraz daha Kore öğrendiğim zaman.